Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyundayım arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere oyunumuza güncelleme videosu çekecektim ama maalesef çekemedik. Nedenini söylüyorum. Arkadaşlar, e, oyuna ben şimdi çok kısa bir özet vereyim size. Binamız değişti. Yeni asansörler eklendi ve takımlar eklendi. Ve eşyalar gelişti. Bir tane Triangle Key, bir tane Drop Key vardı. Artık bu flashlight, bu, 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 bu. Böyle eşyalar var. Ee, arkadaşlar haberiniz olsun. Ee, şimdi duyuru olarak ne söyleyeceğim? Arkadaşlar öncelikle şimdi duyuru olarak şu arabanın kapısını kapatayım, çok ses yapayım. Ee, arkadaşlar ben yazlığa gideceğim. Ee, bu yüzden video gelmeyecek. Yani video gelmezse abi ne oldu abi neden video atmıyorsun demeyin. Ee, bu yüzden haberiniz olsun arkadaşlar. Hiçbir şekilde on gün video gelmeyecek. Yazlıktan dönünce zaten video atarım. on gün sonra döneceğim çünkü. Video atarım. Bugün birazdan çıkacağız arkadaşlar, hazırlanıyoruz. Ee, o yüzden haberiniz olsun yani, e, video gelmeyecek. Bu arada bir günlüğüne teknik servis verdim. Ee, gelenler olmuş. Verdim zaten teknik servislerine. Ama birisinin hatası olduğu için oyundan e, oyunda teknik servisi gitti arkadaşlar. Bu ne lan? Heh. O ne? What? What happened bro? Allah, çok garip bir şey. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, video gelmeyecek. Ama belki e, e, arkadaşım Ozan, ona söyleyebilirim. O video çekebilir sizin için arkadaşlar. E, eğer isterseniz de çekmeyebilir. Yani benim oyunumu çekmeyebilir. Ben tabii çekmesini isterim. Çünkü o da benim arkadaşım sayılır sonuçta arkadaşlar. Ee, yani haberiniz olsun. Ee, bir sonraki yani on gün sonra <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Oğlum şu asansör kim bozuyor lan? Bozmayın şu asansör valla. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.